Gözyaşlarında sevdim seni. Bir damla umut aradım. Seninle yaşadım her şeyi. Aşkınla yandım, kavruldum. Gözyaşlarında buldum seni. Bir ışık tuttun yoluma. Seninle güldüm, seninle ağladım. Sevginle doldum, sevginle yok oldum. Gözyaşlarında kaybettim seni. Bir fırtına koptu aramızda. Seninle veda ettik biz. Acınla yıkıldım, kırıldım. Gözyaşlarında unuttum seni. Bir rüya sandım yaşadıklarımı. Seninle bitti her şey. Hayalinle avundum, senin yokluğunla uyandım. Keşke beni böyle sevmeseydin. Gözyaşların akarken ne olurdu? Beni sevdiğini söylemeseydin. Bir hatıra kaldı senden bana. Aklımda, kalbimde, zihnimde o ağlamaklı gözlerin kaldı bende.
Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Her şey bitmiştir artık. Yolumuz ayrılıyor. Senin de benim gibi içerin kan ağlıyor. Senin de benim gibi içerin kan ağlıyor. Çok yalvardım bir zaman, dinlemedin hiç beni.